Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte CGCraft Survival sunucumda nasıl claim atılacağını göstereceğim. Claim atmayı neden gösteriyorum diye soracak olursanız öncelikle, çünkü claim sistemi diğer sunuculardan biraz daha farklı. İnsanlar bunu algılayamayabiliyor. Bize çok fazla soru geliyor bu konuda. Bu yüzden de claim nasıl atılır bununla alakalı bir video çekmek istedim. Tabii video olacak. Çok da uzatmadan haydi videoya geçelim. Öncelikle hemen burada zaten doğuyorsunuz. İlk girdiğinizde giriş yapıyorsunuz ya da kayıt oluyorsunuz. Ardından slash warp yazarak buradan dünyayı seçiyoruz ve dünyaya ışınlanıyoruz. Dünyaya ışınlandıktan sonra güzel bir yer seçelim hızlı bir şekilde. Mesela burası güzel. Buraya geldiğimiz zaman burada yapmamız gereken önce chunkları açmak. Tabii ben bir şeyleri ayarladığımdan ötürü herhalde bunlar böyle gözüküyor ama temel chunkları görebiliyoruz. Temel chunklara baktıktan sonra buraya geliyoruz ve bir sandık koyuyoruz. Tabii bu sandık ne işe yarayacak şimdi onu anlatıyorum. Öncelikle claim yazıyoruz ve claim girdikten sonra burada claim bilgiyi, claim al, claim sil ve bütün claimleri sil olarak burada dört tane bölümümüz var. Claim al direkt işte buraya tıklayarak içinde bulunduğun on altı on altılık alanı claimlemiş olursun diyor. Claim sil içinde bulunduğun bir tane chunk'ı, yani dört tane chunk claimlediyseniz bir tanesini, e, içinde bulunduğunuz tabii bir tanesini silmenizi sağlıyor. En alttaki ise bütün claimlerinizi içinde olmasanız bile silmenizi sağlıyor. En üstteki bölüm ise claim bilgi. Burada claim ile alakalı arkadaşlarınızı nasıl ekleyeceğiniz, nasıl birini atacağınız, claim sethome'u nasıl çekeceğiniz ve en önemlisi bu bence. E, çünkü bizde normal sethome ilerleyen rütbelerde geliyor. Öncelikle claim alıp claim sethome'u kullanıyorsunuz kendi evinize ya da gideceğiniz yere gitmek için. Bunları davet edilirseniz bir yere nasıl kabul edeceğiniz, nasıl ayrılacağınız, nasıl claim'inizi kilitleyeceğiniz vesaire, bunların hepsi burada mevcut. Tabii bizim şu an işimize yarayacak olan en üstteki C recipe olan bölüm. Şimdi biz slash C boşluk recipe yazıyoruz ve burada elmaslar ve demirlerin dizilişi gözüküyor. Bu diziliş ne işimize yarayacak? Bunu şimdi kullanacağız ama öncelikle tabii ki tekrardan claim yazarak ben buradan claimledim. Zaten gördüğünüz üzere zümrüt bloklar geldi ve claimlediğimi gösterdi ve zaten diyor burada on dakika içinde, saniye yazmışım yanlış olmuş. on dakika içinde güç bataryası yapmazsan claim'in silinecektir diyor. Güç bataryasıydı aslında. Nasıl yapıyorduk? Hemen kenarlara dört tane elmas, ortaya ve köşeler olmak üzere de beş tane demir koyarak burada şu an on dakika kadar bir süre elde etmiş olduk. Biz bu süreyi nasıl arttıracağız? Hemen ona gelelim arkadaşlar. on dakikalık bir süre verdi bize. İçine giriyorum sağ tıklayarak elmas ve demirleri alabiliriz. Artık bunlarla bir işimiz yok. Ardından sol üstte ekonomi deposu var gördüğünüz üzere. Ekonomi deposuna tıklıyorum ve bana chat'e yatırılacak tutarı girin diyor. Ben buraya şimdi bin lira yatırmak istiyorum. Enter'ladım ve ekran geri geldi. Şimdi hala on dakika olduğunu göreceksiniz. Hiçbir sıkıntı yok. Burada E S C'ye basıp çıktığınız zaman bir gün dokuz saat yirmi dokuz dakika kaldığını zaten siz de görebiliyorsunuz. Bu şekilde aslında kolay, basit bir claimleme yöntemi var. Onun dışında da sethome ve isim değiştirmeleri şimdi göstereceğim. Aynı zamanda da yanına chunkları nasıl claimleyeceğinizi de göstereceğim. Çok basit bir yöntem var. Hemen önce chunk claimlemekten başlayayım. Buraya geldim mesela. Burayı da almak istiyorum. Tabii bitişik olacak chunk'ıma. Geldim. Slash claim. Sadece bu. Ve claim al dedim. Ve burayı da aldım. Artık ikisi de bana ait. Çıktığım zamansa şöyle çıkayım. Bu adlı claim'den çıktın diyor. Bunun ismini nasıl değiştireceğiz? Slash c boşluk name boşluk merkez yapayım mesela. Bu alan claimlenmemiş. Ha tabii içinde bulunmanız gerekiyor, pardon.
Merkez yaptım. Gördüğünüz üzere adım merkez olarak değişti ve çıktığımda da merkez adlı claim'den çıktım diyor. Şimdi ben buraya tekrar geleyim. Geldikten sonra ben buraya şimdi sethome nasıl atacağım diye soracak olursanız rastgele bir yerde duruyorum. Doğmak istediğim bir yerde. Slash c boşluk sethome. Geldim, enterladım ve claim için evini kaydettim diyor. Buraya nasıl geleceğiz diye sorarsak da hemen şöyle çıktık mesela. Slash c boşluk home boşluk. Burada tabi sizde bu kadar gözükmeyecek. Sadece kendinizin sahip olduğu veya arkadaşınızın size eklediği claimler gözükecek. Hemen c home merkez dediğim gibi. Bakın buraya ışınlandım. Çok basit bir şekilde. Ee, tek bir claim'i silmek için de gene dediğim gibi buradan geliyoruz. Ee, claim yazıyoruz. Bu claim'i sildi şu an ama hala bu claim bende. İçinde olmadan nasıl hepsini siliyoruz? Bir sürü claim'iniz varsa bile hemen buna tıklayarak silebiliyorsunuz. Paranız hesabınıza yatıyor ve buradan da sandığınızı alabiliyorsunuz. Dediğim gibi bu claim atma mevzusu bu şekildeydi. Çok fazla soru geliyordu. O yüzden ben de bu şekilde sizlere göstermek istedim. Sezon beş yakında açılıyor. on dört Mart'ta. on dört Mart iki bin yirmi beş Cuma günü açmayı planlıyoruz. Ee, sizleri de hepinizi bekliyorum. Kendinize çok dikkat edin. Hoşça kalın ve bay bay.